Merhabalar, kanalımıza hoş geldiniz.
Merhaba.
Bugün size çok güzel bir oyuncağı tanıtacağız.
Evet, çok güzel.
Nedir oyuncağımız?
Acaba beğenecek misiniz?
Getir bakalım.
Geldi. iki bin on altı bebeği.
Evet, iki bin on altı yılbaşı bebeği. Harika Barbie bebek. Biz çok sevdik.
Evet.
Bu kalmıştı aslında. Hepsi tükenmiş.
Evet, hepsi tükenmişti.
Çıkmasıyla tükenmesi bir olmuş ya. Herkes almış. Biz de bunu aldık. Çok güzel bir bebek.
Evet.
Bakar mısınız? Masmavi.
Bilekliği de var.
Bu yıl kıyafetler mavi. Geçen sene kırmızıydı.
Evet, çok güzel.
Evet, çok güzel. Şimdi açalım. Yakından tanıyalım. Güzel mi? Acaba beğenecek miyiz? Eksikleri neler? Bir de Barbie'ler beğenecek mi? Diğer Barbie bebekler.
Evet, bakalım.
Hadi bakalım, açalım. Aç bakalım paketi.
<laughs> Parmağımla açıyorum.
Göster bize de.
<laughs> Şöyle sokuyorum.
Evet.
Aa, açılmamış.
Açılmadı ki. Daha dur. Paketi açtık, arkadaki paketini.
Bunu kenara atalım.
Ve paketimizi açtık. iki bin on altı yılbaşı bebeğini çıkardık.
Ay çok güzel. Saçlara bak.
Harika gerçekten.
Bilekliği de var. Elbisesi çok uzun ya. Ben bayıldım buna elbisesi.
Evet, çok sert, bakar mısın? Gri renginde böyle
Parlak parlak.
parlak pırıl pırıl simli etek kısmı da açıktan koyuya gidiyor mavi renkte.
Evet. Bura açık. Aşağı gri. Evet, çok güzel.
Evet, gayet güzel.
Ay ben çok beğendim bu bebeği.
Zehra hem bebeği beğendi, en çok elbiseyi beğendi sanırım.
Ama saçları çok güzel.
Bukle bukle. Harika. Daha yakından bakın.
Çok güzel. Sanki podyuma çıkıyormuş. O yüzden hazırlanmış gibi bir bebek.
Çıkıyordur belki de.
Ayakkabısına bakalım mı?
Ayakkabısı mı? Ne renk acaba? Bak şimdi merak ettim.
Bence mavidir.
Bence beyazdır.
Mavi. Ay düşürme bebeği.
Bakıyoruz. Aman.
Ay.
Ay.
Ayakkabısı gri.
Vay, gri rengindeymiş.
Aparatı da varmış spor için.
Evet.
Gri renkli ayakkabı.
Çok güzel.
Çok güzel.
Ayakkabısını da çok beğendik. Gayet uyumlu.
Evet, ben çok beğendim.
Aslında gri diye tahmin edebilirdik biz de.
Evet, şurası gri ya.
Aynen öyle. Evet, iki bin on altı bebeğimiz böyle. Çok güzel. Yılbaşı kızımız harika. Bakar mısınız böyle esmer, esmer güzeli.
Çok güzel. <laughs> Çok güzel ya.
Aynen.
Ben dudağın rengini pek beğenmedim. O çok garip duruyor.
Biraz da kalın dudağı.
Hmm.
Hem sürdüğü renkle alakalı.
<laughs> Dudağı mavi olduğunu düşünsenize.
Hmm, uzaylı Barbie.
<laughs> Ay, çok komik olurdu.
Beğendiniz mi siz de?
Ben çok beğendim.
Biz beğendik. Bu elbiseye de bayıldık zaten.
<laughs> Elbise benim üstümde olsa var ama daha uzun, daha yerlerde sürünen olsaydı çok güzel olurdu.
Evet Zehra, sana da yakışırdı. Bilekliğini çok sevdim ben.
Evet, ben de çok sevdim.
Çok güzel. Evet evet sevdik biz kızımızı ya. iki bin on altı kızı gayet güzel.
Evet, çok güzel.
Hadi şimdi de bu güzel kızla, diğer Barbie'lerle bir oyun oynayalım.
Tamam, oynayalım.
Ay kızlar şaka gibi. Birazdan yılın en güzel kızını gösterecekler.
Aynen, çok heyecanlıyım. Acaba nasıl giyinmiş?
Geçen sene kırmızı renkte bir elbisesi vardı yılın en güzel kızının. Acaba bu sefer hangi rengi giymiş? Ay ben de çok merak ettim şimdi. Ne kadar güzel olursa olsun benden güzel olamaz kızlar.
Hayır tatlım, ben daha güzelim.
Ay önce bir durun. Yılın en güzel kızını görün, ondan sonra yorum yapın ya. Şimdiden tartışmaya başladınız. Evet ya, acaba nasıl bir şey? Dostum ya, bunlar şimdiden tartışmaya başladı. Burası kızışacak sanırım. Evet evet, kesin öyle. Ben de çok merak ettim, acaba nasıl bir kız? Bekleyelim ve görelim gençler. İyi akşamlar efendim, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yılın en güzel kızını seçtik. Şimdi podyuma çağırıyorum. Ben çok merak ediyorum. Siz de çok merak ediyorsunuzdur. Öyle tahmin ediyorum. Onun için alkışlarınızla yılın en güzel kızı geliyor. Ay geliyor geliyor, baksanıza. Ay harika. Şahane, elbisesine bakar mısınız? Muhteşem.
Masmavi.
Bayıldım gerçekten.
Ya çok güzel.
Kızlar abartmıyor musunuz? Kız hiç güzel değil. Saçlarına bakar mısınız? Ay hiç sevmedim.
Ay neresini sevmedin tatlım? Çok güzel bir kız.
Yok yok, hiç beğenmedim.
Özellikle şu elbisesi.
Elbisesi güzel olabilir ama kızı beğenmedim.
Ama iyi birine benziyor.
Vay canına, gerçekten çok güzelmiş. Evet evet, ben de çok sevdim.
Hiç de beğenmedim gerçekten. Elbisesi de o kadar abarttığınız gibi değil yani. Çok güzel diyorsunuz. Aa. Evet efendim, şimdi de yılın en güzel kızına tacını takalım. Sahneye geçiyorum. Buyurun. Ay çok teşekkür ederim. Harika bir taç. Kızlar lütfen samimi olun. Bu kızı beğendiniz mi? Ya lütfen bakın, ben tek mi beğenmedim, sorun bende mi yoksa kızda mı? Canım niye öyle diyorsun? Gayet güzel kız.
Evet.
Evet canım, sen beğenmiyorsun. Ya gerçekten güzel değil, dinleyin beni. Ya yok, gayet güzel de yani biraz böyle hani daha da güzel olabilirdi, o kadar da abartmayalım. Ha bak canım benim, nasıl da anlıyor kızdan. Kızlar yani nasıl da tartıştınız, güzel mi değil mi? Tamam ya, uzatmayın. Ay bırak Ken ya, sen nereden anlayacaksın? Gayet güzel, taç da çok yakıştı. Elbisesine bayıldım ben. Evet evet, elbisesi bakın gerçekten elbisesi şahane. Yani eh işte bari güzel diyeyim.
Ben elbisesine hayran kaldım.
Evet evet, elbisesi şahane. Kendisi de gayet güzel. Ben de beğendim. Tamam tamam, sessiz olun kızlar. Tacını takıyorlar. Tekrar hepinize teşekkür ederim bu birinciliğe layık gördüğünüz için beni. Ayrıca bir yılbaşı kızı olarak yılbaşında vereceğim partiye hepinizi bekliyorum. Aa, davet aldık, tabii ki de geliriz. Evet evet, hepinizi bekliyorum. Tekrar teşekkürler. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın. Teşekkürler, teşekkürler. Evet, bugün size iki bin on altı yılbaşı bebeğini tanıttık ve onunla oyun oynadık.
Ben çok eğlendim. Siz?
Siz de eğlendiniz mi arkadaşlar? Beğendiniz mi yılbaşı bebeğimizi?
Ben çok beğendim.
Eğer beğendiyseniz videomuzu ve yılbaşı kızımızı beğen tuşuna basmayı.
Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşçakalın.